Dostlar, hepinize selam. Bugün sizlerle burada görmüş olduğunuz parkuru, Minecraft'ta burada görmüş olduğunuz parkuru yapmaya çalışacağız dostlar. Şimdi anlatmayacağım. Birazdan ne yapacağımızı anlatacağım. Evet dostlar, bu arada şapkam nasıl olmuş? Yani şuradaki, yani facecam'deki şapka. Karakterimdeki değil. Ben zaten şapka yok, fark etmişsinizdir. Neyse işte. Bugün buradaki parkuru yapacağız. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Buradaki gördüğünüz slime bloklarını şuraya koyacağız. Tekneye bineceğiz. Vagonla şuraya gideceğiz. Buradaki merdivenlere tırmanacağız. Parkur yapacağız. Sonrasını spoiler vermiyorum. O zaman hadi hemen yapalım. Her YouTuber böyledir. Yani her şeyi yapamazlar. Her şeyi beklemeyin dostlar bizden. Bunu yaparlar mesela, bu kolay. Hadi bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hadi. Her şey kırmızı oldu. Selam. Of, şuradaki şeyde ölüyormuşum düşünsenize ya. Kafayı yerim. Dostlar, siz nasılsınız? Ben iyiyim. Ama birazcık hızlı çıksan diyorum. Ve oyun. Sonunda. Tamam, buraları yaparız. Easy. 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 Şimdi sana mı gideceğim? Sana atlamam sana. Şuraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Başka çare yok. Yok. Ne oldu lan? Aa. Aa, SS. Ha, iyiymiş. Tamam, hadi kazandım. Zengin oldum. Evet. Ah! Uuu, her şey boşa gitti. Neyse dostlar, bu videonun asıl konusu ben bu kaleden atlayarak clutch yapmaya çalışacağım. Evet. Ve kafayı yiyeceğim. İlk olarak eşyalarımızı alalım o zaman biz. Nasıl clutchlar yapacağımı siz de göreceksiniz şimdi. Slime'ımız burada dursun. Şuradan su alalım. Su kovası olmazsa olmaz değil mi dostlar? Tekne alalım. Tekne zaten asla olmazsa olmaz. Yatak alalım. Sonra nedir?
Sar. Sen. Bir de sen. Mer. Aynen. Saman. Aynen. Son bir tane daha. Bir de şu yemeklerden şu. Tamamdır bu. Bunu şuraya koy. Tamam, ilk olarak bunu yapacağız. Şunların hepsini alıyoruz. Yapamazsak diye. Hepsini şöyle şuraya diziyoruz. Belki yapamayız dostlar. Nereden biliyorsunuz? O kadar da pro muyuz yani? Hadi o zaman. O yapacağım. Yaptım. Dostlar video biraz uzun olabilir. 360. O. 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 Sayılır. Sonuçta yaptık. O zaman ölelim. O zaman ölelim dostlar. Ve şuradan tatlı orman meyvesini veyvası tatlı orman veyvası şöyle takalım. Yapalım. Zaten easy. Bak su kovasının çakması bu. O yüzden easy. 360 easy. Kolaydı. Ölelim. Dur. Bak bu da kolay. 360 yine olmaz. Bak. Hem şöyle attım. Hem 360 yaptım ve yaptım işte bu. Hiç böyle bir hareket görmüş müydünüz dostlar? Bence görmediniz. Beni en çok zorlayan şey bu. Ve bu birazcık uzun sürebilir. Yani bence videoyu sardırmanızı öneriyorum. Evet, öneriyorum. Çünkü bu bayağı uzun sürebilir. Ama bu sayılmaz. Dur, şike var, şike var. Bu olmadı. Şuraya atla. Oo. Hadi be, olmadı dostlar. 360, 360, 360. Kaç tane 360 attım koydum olmadı. Aa, lanet olsun. Bak yine attım. 360. Bu sefer olmadı be. Dur. Tak dizdim. Tamam. Hadi be. Hadi at. Tut. Olmadı. Lan nerede? Ya şeye gitmiş. Kaç bin tane 360. Ya ama ağaç.
360. Ah be, olmadı. Çiğ ah be. Kanka bu clutchlar niye bu kadar zor? At. Tut. Tamam, at tut bu kadar zor olmamalı. Ya. Ya. Bak bunu yapacağım. Ya abi ama bu nasıl bir şey ya? Şuradan ver. Şunları bir alalım ya. Ha, çok yer kaplıyor. Şöyle tak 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 koy. Tamam. Easy, bak şimdi izleyin nasıl yap. Bak hepsini birden attım. Oo, o, o. Çok geç atladım. Ama bu sefer. Ya. O 360. Bakın dostlar, bak gözüm kapalı. He, öleceğimi zaten biliyordunuz. Gözüm kapalı. Normal yapamıyorum, bir de gözüm kapalı yapacağım. He he. Tabii tabii Rinso. Hadi ama. Bir sürü 360 bir sürü. Arkadan havalı müzik vereyim mi? Hadi. Şöyle yapsam. Normalde böyle şey. Dur. Aa! Nasıl yapabilirim? Bu sefer arkaya atlayacağım. Oo, 360 360. Aa! Ne yapmam gerekiyor? Ay, hadi. Aa, senin de. Ben ileri saldırın saldırın demiştim. Çünkü şu anda hala benim merdiven yapmamı izliyorsunuz. Ve bu dünyanın en sıkıcı ve en zor şeyi.
Hadi sonuncu. Ben yatağa düştüm. Ben yatakta ölmemem lazımdı ya. Böyle rezillik görmedim. Bir tane merdiven şeyini 2 saattir yapamıyoruz. Hadi oğlum. Hadi. As. Eh. O kadar çok öldüm ki oyun bozuldu. Hadi. Burada bir creeper vardı. Oy, creeper'a tutunsam nasıl? Oo! Hayır, sakın patlama. Umarım patlamamışsındır senin lanet olsun. Patlamamış. Çünkü orası benim tek yapabileceğim yer. Hareket etmeyeceğim. Sadece o merdiveni koyacağım. Hadi. Let's go! <laughs> Şimdi. Oy. Oy! Hiç böyle bir hareket görmüş müydünüz? Evet, görmemiştiniz. Al işte. Merdivenin çakması geldi. Merdivenin çakması. Siz bir gelin siz. Abi bir dakika, yine aynı yerde yapabilirim ki. Çok kolay. Easy. O o o. Heh. Tamam. Let's go. Evet. Dur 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 dur. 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 Hadi bot clutch da zor. Yani benim için. Belki senin için kolaydır dostum ama benim için çok zor. Çok 360 olmadı. At. 360. Bir daha bu ağacın oraya yapmayacağım. At. 360. Hadi be. Bak bunu böyle yapacağım. Birazcık bağırdım. Yapamayacağım. 360.
Hayır. Evet, bu ölüm ekranını görmekten bıktığınızı biliyorum. Ama biz de bir şey yapmaya çalışıyoruz be dostlar. Lan ne oldu? Ah be, ona bile binemedim. Ya bak. Son. Oh, olmadı değil mi? Ya. Bu lanet olası tekneye gel. Ya. Ya. Oha, ona bile binemedim. Ha, bir de böyle hareketler. Arkaya atladım. Mesela bunları yapana kadar devam edeceğim. Yani bundan emin olabilirsiniz. Bunların hepsini yapana kadar bu video devam edecek. Bundan sonra ne var? Su ya, kırmızı yap. Burada dur. Ama hadi olması lazım. Çok iyi yaptım. Hayır. Ya abi bak, orada bir sürü merdiven var. Hadi be. Bence buraları da sardırın. Ey dostum.
Bak ben Göktuğ ya da Apernix falan değilim, tamam mı? Benden böyle clutchlar bekleme. Ya da Yusuf D değilim, anlıyor musun beni ben? Öyle clutchlar yapamam. Oh, let's go! Dediğim anda yapan ben. İşte bu. Tamam. Benden bunları bekle artık. Sonrası kolay. Tamam, bu sefer yapacağım. Yes. Ha bu arada bak dostlar. Şunları bak böyle koydum ama olmuyor. O yüzden ne yapmayacağım. Onun yerine şuraya gideceğim. Hadi. Onun yerine şuraya gideceğim. Hı? Hadi be. Oh. Tamam, şimdi dostlar en zoruna geçeceğiz. Benim için yani. Şöyle şuraya bir tane. Ah, yapmam. Tamam. Şimdi şuraya su. Tamam. Şimdi bunu yapmalıyım. Yani benim için en zor şey bu Minecraft'ta clutch olarak. Aa. Hmm. Hmm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Stop, stop, stop. Hayır.
Tamam, hadi bunu yapmalıyım. Falan. Ya bir dakika ama kafam karıştı ya. Hangisi bu? Ha. Pardon. Tamam. Hadi. Aa. Ya hey. Peki ben niye bunu aldım? Let's go! Sonunda. Sonunda dedim de daha yeni başladım. Yaşasın. Yuppi. Yuppi. Yapacak bir şey kalmadı. O zaman bitiriyorum. Evet dostlar, bugün sizlerle Minecraft'ın en zor clutchlarını denedik ve yaptık da. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.